Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Yine önemli bir konuyla, önemli bir başlıkla karşınızdayız. Hangi konu? Milli Mücadele döneminde cephelerde arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi şöyle mürekkebimi de ayarlayayım arkadaşlar, kalemimi. Evet, Milli Mücadele döneminde cepheler kısmındayız arkadaşlar. Öncelikle şunu bir söyleyeyim. Bazı kaynaklar Milli Mücadele, bazı kaynaklar ise Kurtuluş Savaşı olarak alıyor. Yani ikisi de aynı dönemdir, aynı şeydir. Karıştırmayın ya da kafanız karışmasın. Milli Mücadele ya da Kurtuluş Savaşı aynı dönemden bahsettiğimiz arkadaşlar, aynı konudan bahsettiğimizi bilelim. Bir şey daha arkadaşlar, yine öğrenciler Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerle Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheleri karıştırıyor. Bunlara dikkat edin. Ayrımını yapalım yani, kafanız karışmasın, karıştırmayalım. Hatırlayın, Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'ndan toplam 9 cephede savaşıyor değil mi? İşte 4 savunma, 3 yardım, 2 taarruz, işte Çanakkale, Kafkas, Kanal, bunlar Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerdi. Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheler değil bunlar. Karıştırmayın. Kurtuluş Savaşı'nda biz birazdan işleyeceğiz arkadaşlar. 3 tane cephede savaşıyoruz. Doğu, Güney ve Batı cephesi. Birinci Dünya Savaşı'nda ise toplam 9 cephede savaşıyoruz. O yüzden Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerle Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheleri karıştırmayalım. Özellikle Kafkas ve Çanakkale cephesi sanki Kurtuluş Savaşı'ndaymış gibi öğrenciler karıştırır. Dikkat edin. Çanakkale'de Kafkas cephesi de Birinci Dünya Savaşı'nda Kurtuluş Savaşı'ndaki cepheler değil. Tamam arkadaşlar dedik ve bu uyarılarımızı yaptıktan sonra hemen konularımıza başlıyoruz. Şimdi bakın ne dedik? Kurtuluş Savaşı'nda yani milli mücadelede toplamda 3 cephede savaşıyoruz. Hangisiydi? Doğu, Güney ve arkadaşlar Batı cephesi toplam 3 cephede. Peki hangi cephede kiminle savaşıyoruz? Onlara bakalım şimdi arkadaşlar. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıyoruz. Güney cephesinde Fransız ve onlarla destekçi olan, işbirliği yapan arkadaşlar Ermenilerle savaşacağız. Batı'da ise İngiliz destekli kiminle savaşacağız? Yunanlarla savaşacağız. Ha bunların dışında Doğu'da arkadaşlar Gürcüler'de, Güneyde ise İtalyanlarla savaş yapmadan sorunları çözüyoruz. Yani onlarla da bir mücadele halindeyiz. Onlarla savaş olmayacak işleyeceğiz ama onlarla da bir mücadele halindeyiz. Sorunlarımızı bu şekilde çözeceğiz. Doğu cephesi hangi anlaşmayla kapanacak? Ermenistan'la yaptığımız Gümrü Barış Anlaşması'yla. Güney cephesi Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Fransa ile yapacağımız Ankara Anlaşması'yla kapanıyor. Batı cephesi ise Büyük Taarruz'dan sonra arkadaşlar Yunanistan'la yani İtilaf Devletleri yapacağımız Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla Batı cephesi de bu şekilde kapanacak. Bunları zaten detaylı bir şekilde anlatacağım. Önden bir bilgi vermiş olduk. Şimdi geldik arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda ilk açılan ve ilk kapanan cephe. Bak bunun ayrımını yapın. Kurtuluş Savaşı'nda ilk açılan ve ilk kapanan cephe Doğu cephesidir. Şöyle bir Doğu cephesinde arkadaşlar altını çizerek gösterelim. Doğu cephesi deyince arkadaşlar Türkiye'nin doğusu aklınıza gelsin. İşte Kars, Iğdır, Ardahan, Batum arkadaşlar o bölgeler aklınıza gelsin değil mi? Bir defa şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Ermenistan Birinci Dünya Savaşı'na kadar arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bir parçası. Yani Ermenistan diye bir devlet yok. Yani Ermeniler kimin kontrolünde? Osmanlı İmparatorluğu'nun bünyesinde arkadaşlar yaşamını devam ettiriyorlar. Ancak 1917'de Çarlık Rusya yıkılınca arkadaşlar bu otorite boşluğundan yararlanan Ermeniler İngilizlerin arkadaşlar desteğiyle Ermeni devletini kuracaklar. Bak bu önemlidir. Yani 1917 yılına kadar Ermenistan diye bir devlet yok. Ermeniler kime bağlı?
Osmanlı kontrolünde, Osmanlı bünyesinde yaşıyorlar. Ancak Çarlık Rusya yıkılınca İngilizlerin de desteğiyle arkadaşlar Doğu'da bir Ermenistan devleti kurulacak. Bunu bilelim. Şimdi Ermenistan devleti kuruluyor 1917'de. Mondros yapılıyor değil mi? Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor ateşkes. İşte 1917'de kurulan Ermenistan devleti Mondros'tan sonra Vilayet Sidde şehirlerinde Ermenistan'a katmak istiyorlar. Bak bu önemli. Yani Vilayet Sidde'yi de Ermenistan'la birleşmek istiyorlar. Hatırlayın, Vilayet Sidde değil mi? 6 saniyeli. 6 ilimizi yeni kurulan Ermenistan'la birleştirmek isteyecekler. Sadece bununla da sınırlı kalmayacaklar. İngilizler arkadaşlar bizim Kars'ı işgal ediyorlar. İngilizler işgal ettikleri Kars'ı da Ermenilere bırakıyorlar. Yani adamlara her yerden veriyor Allah, tamam mı? O yüzden hem Ermenistan Devleti'ni yeni kurdukları Ermenistan Devleti'ni bizim Vilayet Sidde ile 6 ile birleştirmek istiyorlar. Hem de arkadaşlar İngilizler de işgal ettikleri Kars'ı Ermenilere verecek. Ermeniler sadece bununla da yetinmiyorlar. Aynı şekilde arkadaşlar nereyi istiyorlar? Adana, yani Çukurova ve İskenderun'u istiyorlar arkadaşlar. Bu yüzden de ne yapacaklar? Katliamlara başlayacaklar. Yani adamlar hem Doğu'yu istiyorlar hem de Çukurova, Adana bölgesini istiyorlar arkadaşlar. O yüzden de yani Kars'ı almakla da yetinmeyecekler o bölgeyi. Aynı zamanda Adana ve İskenderun'u arkadaşlar isteyip katliamlara başlayacaklar. Bunun üzerine arkadaşlar bak şuna dikkat edeceğiz. Doğu cephesinde TBMM'nin kurmuş olduğu düzenli ordu savaşmıyor. Doğu cephesinde Osmanlı'dan kalan düzenli ordu savaşacak. Peki hangi ordu? 15. Kolordu arkadaşlar. Onu bilelim. Osmanlı'dan kalan 15. Kolordu arkadaşlar. Kim liderliğinde? Tabii ki Kazım Paşa. Hatırlayın değil mi? Kazım Karabekir işte Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal'e selam çakıyordu. Burada sahip çıkıyordu. İşte arkadaşlar Doğu cephesinde kim savaşıyor? Osmanlı'dan kalma düzenli ordu. Yani 15. Kolordu. Mustafa Kemal TBMM'yi açtıktan sonra Kazım Karabekir'e yazıyor. Paşam ne durumdasın diye. Kazım Karabekir nerede? Erzurum'da 15. Kolordu. Kazım Paşa da Mustafa Kemal diyor ki paşam hazırız, emrinizi bekliyorum. Öyleyse Mustafa Kemal ne diyor? Paşa yürü diyecek. Ve arkadaşlar Kazım Karabekir 15. Kolordu ile birlikte harekete geçecek. Ermenilerin içinden geçiyor. Yani Kazım Karabekir Ermeniler arkadaşlar paramparça edecek. Ve bu Ermeniler yendikten sonra Kars, Sarıkamış, Iğdır ve Iğdır alınca arkadaşlar Ermeniler barışacak. Yani bu dönemde Kars, Sarıkamış ve Iğdır Ermenilerin kontrolünde. Kazım Karabekir Ermenilerin içinden geçince Kars'ı, Sarıkamış'ı ve Iğdır alıyor. Bunun üzerine Ermenistan barış isteyecek ve Ermenistan'ın arkadaşlar barış teklifi üzerine TBMM ile Ermenistan arasında hangi anlaşma yapılacak? Gümrü Barış Anlaşması yapılıyor. Tamam. 2-3 Aralık 1920'de arkadaşlar kim arasında yapılmıştı? Tekrar ediyorum. Gümrü Barış Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi de Ermenistan arasında yapılıyor. İşte Gümrü Anlaşması'na göre Kars, Kazman, Sarıkamış, Iğdır ve arkadaşlar Oltu, Erzurum'daki Oltu kime bırakılmıştır? TBMM'ye yani Türkiye'ye bırakılmıştır. Başka Ermeniler arkadaşlar TBMM'yi tanıyarak Sevr'i yok sayacaklar ve doğudaki isteklerinden, Anadolu'daki isteklerinden ne yapacaklar? Vazgeçecekler. Önemlidir yani. Ermenistan Sevr'i yok sayan ilk devlet olacak arkadaşlar. Buna da dikkat. <clears throat> Başka şöyle bir karar alıyorlar. Hadi <clears throat> Diyorlar ki Türklere katliam yapmayan Ermeniler 6 ay içinde Türkiye'ye geri dönebilecek. Yani neyden bahsediyor? Hatırlayın, Kafkas Cephesi'nde de biz Tehcir Kanunu çıkarıp Ermenilerin güneye göçünü sağlamıştık. İşte bu göçler sırasında Türklere saldırmayan, katliam yapmayan Ermeniler isterlerse arkadaşlar kendi yurtlarına geri dönebilecekler diye bir madde konmuştur Gümrü Barış Antlaşması'nda. Bir başka bir şey, Gümrü Barış Antlaşması arkadaşlar. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın aldım şuraya. Gümrü Barış Antlaşması TBMM'nin uluslararası alandaki ilk antlaşmasıdır. Yani ilk kez TBMM yabancı bir devlette bir antlaşma yapıyor. O yüzden Gümrü Barış Antlaşması TBMM'nin uluslararası alandaki ilk antlaşmasıdır. Buna dikkat edeceğiz. Hani öyle bir soru gelebilir. TBMM'nin uluslararası alandaki ilk başarısı hangisidir? Ne diyeceğiz? Gümrü Barış Antlaşması kiminle yapılıyor? Ermenistan'la yapılıyor. Başka arkadaşlar bir önemli daha. Ermenistan arkadaşlar TBMM ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet olacak. Buna dikkat edeceğiz ki ilkler önemli bizim için. İşte TBMM'yi tanıyan ilk devlet, ilk Müslüman devlet, ilk Avrupalı devlet, ilk İtilaf devleti. Bunlara tek tek bakacağız konular ilerledikçe. İşte TBMM'yi yani Misak-ı Milli'yi tanıyan arkadaşlar ilk devlet kim olacak? Ermenistan olacak. Buna dikkat ediyoruz. Tamam. Bir başka bir şey. Geldik arkadaşlar. Not tabii ki 15. Kolordu Komutanı ve Ermenileri yenerek Doğu'yu kurtaran efsane komutanımız arkadaşlar Kazım Karabekir ne olarak anılıyor? Şark'ın Fatihi. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şark'ın Fatihi kimdir? Yani Doğu'nun Fatihi Kazım Karabekir'dir. Buradaki başarılarından dolayı Şark'ın Fatihi olarak adlandırılmıştır. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Dedik ki arkadaşlar Doğu cephesini bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi tekrar ediyoruz. Kiminle savaştık? Ermenilerle savaştık ve Kazım Karabekir Ermeniler yenince Gümrü Barış Antlaşması yapıldı. Gümrü Barış Antlaşması TBMM'nin uluslararası alandaki ilk başarısı. Buna dikkat edeceğiz. Yine TBMM'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet arkadaşlar Gümrü Barış Antlaşması da kim olacak? Ermenistan olacak. Gümrü Barış Antlaşması ile arkadaşlar Doğu cephesi kapanıyor. Doğu cephesi kapandıktan sonra Kazım Karabekir buradaki askerlerin ve silahların bir kısmını ne yapmıştır? Batıya ve güneye kaydırmıştır. Bunu da bilelim yani. Doğu cephesi kapandığı için diğer cepheler devam ediyor. Kazım Karabekir buradaki askerlerin ve silahların bir kısmını ne yapmıştır? Diğer cephelere göndermiştir. Oralara kaydırmıştır ve Kazım Karabekir'in de arkadaşlar Şark'ın Fatih olarak anıldığını ne yapacağız bileceğiz. Şimdi bir tane daha notumuz var arkadaşlar. Şu nota da bir bakalım. Şimdi bakın biliyorsunuz. Çarlık Rusya 1917'de yıkılıyor değil mi? Birinci Dünya Savaşı devam ederken işte Çarlık Rusya yıkılınca Gürcistan bağımsız oluyor. İşte Gürcistan arkadaşlar bağımsız olduktan sonra bizim Batum'u, Artvin'i ve Ardahan'ı işgal ediyor. Yani bu dönemde 1921 yılında Batum, Artvin ve Ardahan kimin işgali altında arkadaşlar? Gürcistan işgali altında. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi yani TBMM arkadaşlar Gürcistan'a ultimatum verecek. Yani uyarı verecek.
TBMM Gürcistan'ı uyarınca arkadaşlar Gürcistan Batum'u, Artvin'i ve arkadaşlar Ardahan'ı TBMM'ye bırakıp bölgeden çekilecek. Böylelikle Gürcistan'daki sorunlarımızı bu şekilde çözüyoruz. Ne demiştik? Doğuda Ermenilerle savaşıyoruz. Gürcülerle de bir savaşımız yok ama ne var? Mücadele var. İşte bu mücadele, bu sorun arkadaşlar bu şekilde çözülmüştür. Gürcistan Batum'u, Artvin'i ve Ardahan'ı arkadaşlar TBMM'ye bırakıp bölgeden çekilecek. Böylelikle doğudaki sorunlarımız hallolmuş olacak dedik ve Doğu cephesini bu şekilde arkadaşlar bitirmiş olduk. Önemli bir konudur, önemli bir başlıktır. Doğu cephesi Kurtuluş Savaşı'nın ilk açılan ve ilk kapanan cephesidir. Doğu cephesi bunu dedikten sonra geçiyoruz oradan neye? Güney cephesine. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik Güney cephesi. Şöyle bir altını yine çizeyim. Tabii önce bir kalemimi ayarlayayım. Evet arkadaşlar neredeyiz? Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı'nın ikinci cephesi Güney cephesinde. Şimdi Güney cephesinde kiminle savaşıyoruz arkadaşlar? Fransızlarla ve Fransızlarla işbirliği yapan Ermenilerle savaşıyoruz. Kuvayi Milliye'nin başarılı olduğu tek cephedir Güney cephesi. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın aldım buraya. Kuvayi Milliye'nin başarılı olduğu tek cephedir. Niye? Çünkü Doğu'da zaten düzenli ordu olduğu için Osmanlı'dan kalma. Doğu'da Kuvayi Milliye oluşmuyor. Nerede oluşacak? Güneyde ve batıda. Batıda ise tam olarak düşman ilerleyişini durduramadıkları için ileride Kuvayi Milliye'yi kaldıracağız. Batıda düzenli orduyu kuracağız. Ancak güneyde düzenli orduya gerek kalmadan ne olmuştur arkadaşlar? Kuvayi Milliye bölgeyi kurtarmayı başarmıştır. O yüzden Kuvayi Milliye'nin başarılı olduğu tek cephe hangisidir diye bir soru gelirse ne diyeceğiz? Güney cephesi diyeceğiz arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi bakın. Güneyde neler oluyor? Bir defa Mondros'tan sonra hatırlayın. Fransa, Mersin, Osmaniye ve Adana'yı. İngilizler ise Urfa, Antep ve Maraş'ı işgal ediyor. Daha sonra İngilizler arkadaşlar, Musul karşılığında Urfa, Antep ve Maraş'ı Fransa'ya bırakıp bölgeden çekilecekler. Yani Urfa, Antep, Maraş'ı başlangıçta İngiltere işgal ediyor. Ancak daha sonra İngiltere Musul almak şartıyla, Fransızlar göz yumacaklar Musul alsınlar diye işte İngilizler Musul karşılığında Urfa, Antep ve Maraş'ı Fransa'ya bırakıyor. Bunun üzerine arkadaşlar Fransızlar bu bölgeyi işgal etmeye başlayacaklar. Onun dışında İtalyanlar arkadaşlar, İtalyanlar bakın Antalya, Kuşadası, Bodrum, Marmaris ve Fethiye'yi işgal edip Konya'ya da asker çıkaracaklar. Yani İtalyanlar da Anadolu'ya gelecekler güneyde. Başka Ermeniler ise arkadaşlar Fransızlar bölgeye geldikten sonra bunlardan cesaret alıp Fransızlardan cesaret alan Ermeniler intikam bakın intikam alayları kuracaklar ve Türklere karşı katliamlara başlayacaklar. O yüzden güneyde Fransız, onlarla işbirliği halinde olan Ermenilerle savaş halindeyiz. İtalyanlarla da mücadele halindeyiz. Onu da bilelim. Dedik şimdi geldik özellikle 3 şehrin savunması, 4 şehrin savunması önemli arkadaşlar bizim için. Urfa, Antep, Maraş ve Adana. Hangi Kuvayi Milliye liderleri var, neler yapılmış onlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Neyle başlıyoruz? Urfa'yla başlıyoruz. Bir de bak Urfa'da Kuvayi Milliye lideri arkadaşlar Ali Saip Bey. Bu adam yiyeceğiz. Ali Saip Bey bölgedeki halkı teşkilatlandırarak Fransızlara karşı, Ermenilere karşı arkadaşlar mücadele verdiren kişidir.
Ali Saip Bey buradaki başarılarından dolayı arkadaşlar ileride bakın onu da aldım buraya. Ur Savaş soyadını almıştır. Yani Urfa'daki işte Urfa'nın Ur'undan başlayarak Ur Savaş, onu da bilin, hani öyle bir soru gelebilir. Ali Saip Bey buradaki başarılarından dolayı ileride soyadı kanundan sonra bizzat Atatürk tarafından Ur Savaş soyadını almıştır. Ve arkadaşlar Urfa halkı burada büyük mücadele verecek. 1920'de Fransa Urfa'dan çekilmek zorunda kalıyor. O yüzden burada halkın destansı mücadelesi unutmuyoruz ki bu başarısından dolayı da birazdan göreceğiz. Urfa'ya şanlı ünvanı aynı zamanda İstiklal Madalyası arkadaşlar verilecek. Urfa'nın buradaki mücadelesinden dolayı kahramansı destansı arkadaşlar mücadelesinden dolayı Urfa'ya şanlı ünvanı verilecek ve Ali Saip Bey'i unutmuyoruz arkadaşlar. Buradaki Kuvayi Milliye lideridir. Geldik arkadaşlar nereye? Antep'e. Antep'te ise arkadaşlar Şahin Bey var. Ki Şahin Bey direnişi başlatan kişi daha sonra Fransızlar tarafından maalesef şehit edilmiştir. Antep halkı büyük mücadele veriyor. Ne zaman Fransızlar çekilecek arkadaşlar? Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'yla ne olmuştur? Fransa bölgeden çekilmiştir. O yüzden Antep mücadelesi önemli ve Antep'teki Kuvayi Milli liderinin Şahin Bey olduğunu bilin ki Antepliler bilir. Antep'in merkez ilçesinin ismi arkadaşlar Şahin Bey ilçesidir. İşte nereden alıyor ismini? Buradaki Şahin Bey'in kahramanlıklarından Şahin Bey'den arkadaşlar almıştır ismini. Dedik, geldik bir başka önemli şehrimiz Maraş arkadaşlar. Maraş'ta ise iki isim öne çıkıyor. Biri Sütçü İmam ki zaten Maraş'taki üniversitenin ismi değil mi? Sütçü İmam Üniversitesi. Diğeri ise arkadaşlar Rıdvan Hoca. Özellikle olayı bir anlatayım bakın. Sütçü İmam Fransızlar şehri ele geçirdikten sonra şehirde devriye atıyorlar maalesef. Yani düşünün, Maraş'ta Fransız askerler sokaklarda devriye atıyor. Güvenliği onlar sağlıyor. Bizim kadınlarımız peçeyle dolaşırken, yani sokakta dolaşırken Fransız askerler kadınlarımızın önünü kesiyor ve burası artık Fransız toprağı, Fransız toprağında peçeyle gezemezsiniz diye, türbanlı kıyafetle gezemezsiniz diye arkadaşlar kadınlarımızın türbanlarını açmaya çalışıyorlar. Peçelerini açmaya çalışıyorlar. Bunun üzerine Sütçü İmam belinden çıkarmış olduğu arkadaşlar silahla Fransız askerlerine ateş edecek. Ve bu olaylar tabii ki büyüyor. Bu da hani ne diyeyim, direnişin bir şey olmuştur. Sembolü olmuştur ya da direnişin ilk adımı olmuştur arkadaşlar. Bunu da bilelim. Rıdvan Hoca ise Maraş'taki merkez caminin imamı arkadaşlar. Özellikle Fransızlar şehri ele geçirdikten sonra Maraş'taki kaledeki bayrağı indirecekler ve Fransız Türk bayrağını indirip Fransız bayrağı asacaklar. Ve bir cuma günü Rıdvan Hoca halka şunu söylüyor. Gavurun, kafirin, yabancı bir devletin diyor, bayrağın asılı olduğu şehirde cuma namazı kılınmaz diyerek halka arkadaşlar ne yapmıştır? Direnişe karşı teşvik etmiştir. O yüzden Rıdvan Hoca'yı da burada unutmayacağız. Hem Sütçü İmam hem de Rıdvan Hoca arkadaşlar Maraş'ta büyük mücadele, büyük direniş hareketi verecekler ve liderlik yapacaklar. Daha sonra Fransızlar arkadaşlar bölgeden çıkarılıyor. Yani Fransızları şehirden çıkarmayı başarmışlardır. Ve Maraş'a bu başarısından dolayı da kahraman ve İstiklal Madalyası verilecek. Birazdan göreceğiz. Maraş'a da arkadaşlar, Urfa'ya da Özür karıştı. Urfa'ya şanlı, Antep'e Gazi, Maraş'a ise arkadaşlar kahraman unvanı verilecek buradaki başarılarından dolayı. Tamam, o yüzden burada hem ünvanları hem de Kuvayi Milliye liderlerini ne yapalım? Unutmayalım arkadaşlar. Bir başka şehrimiz Adana arkadaşlar. Adana'da da büyük mücadeleler veriliyor. Fransızlar ne zaman çekilecekler bölgeden? Sakarya Savaşı'ndan sonra, yani 1921 Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Antlaşması'yla Fransızlar şehirden arkadaşlar çekilecekler. Adana'daki mücadelede direnişte önemlidir. Şimdi dedik ki geldik burada nota. Bakın ne dedik? TBMM buradaki başarılarından dolayı, yani savaştaki başarılarından dolayı 1921'de Antep'e Gazi, 1973'te Maraş'a Kahraman ve 1984'te ise arkadaşlar Urfa'ya şanlı ünvanını verecek. Yani bakın hemen almıyorlar. Antep ilk alan, Maraş 73'te, Urfa ise arkadaşlar 84'te şanlı ünvanını alıyor. Onun dışında yine arkadaşlar Maraş'a 1925'te bakın, Antep'e 2008'de, Urfa'ya ise 2016'da ne verilmiştir? İstiklal madalyaları verilmiştir. Yani 3 şehrimiz Urfa, Antep ve Maraş hem ünvan alıyor Kurtuluş Savaşı'ndaki başarılarından dolayı, verdikleri destansı mücadeleden dolayı hem de arkadaşlar ne almışlardır? İstiklal madalyasıyla ödüllendirilmiştir arkadaşlar. Bu 3 şehrimiz, bunları da bilelim. Bir başka bir şey arkadaşlar önemli, bakın buraya not olarak aldım. Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar bölgeye, yani güneye düzenli ordu olmadığı için Asaf Tevfik Bey lakabı arkadaşlar, yani bilindik ismiyle Kılıç Ali'yi. Kılıç Ali'yi ne yapmıştır? Bölgeye göndermiştir. Yani niye gönderiyor Mustafa Kemal Kılıç Ali'yi? Git arkadaşlar diyor, özellikle Antep ve Maraş'ta direnişi organize et. Halkı isyanlara, işgallere karşı arkadaşlar ne yap? Teşvik et. Onlara karşı direnme mücadelesini organize etmesi için arkadaşlar Mustafa Kemal özellikle Maraş ve Antep'e kimi göndermiştir? Asaf Tevfik Bey, yani bilindik ismiyle Kılıç Ali'yi bölgeye göndermiştir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Yani demek ki Mustafa Kemal düzenli ordu olmasa da bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor ve Kuvayi Milliye birliklerini organize etmesi için bölgeye önemli bir isim olan Kılıç Ali'yi ne yapmıştır arkadaşlar? Yüzbaşı Kılıç Ali'yi bölgeye göndermiştir. Bunu da bilelim. Şimdi başka ne dedik? Bakın güneyde İtalyanlar gelecekler. Nerelere? Bakın işte Antalya, Kuşadası, Bodrum, Marmaris ve Fethiye'yi işgal edip Konya'ya asker çıkarıyorlardı. İtalyanlar arkadaşlar fiili anlamda bir savaşımız yapılmıyor. Yani İtalyanlar gelecekler bölgeye ama bizim halkımıza zarar vermiyorlar. Hatta halkla iyi geçiniyorlar. Yani böyle Yunanları aslında bekliyorlar. Yunanlar ne yapacaklar diye, hani başarılı olurlarsa belki bir şeyler alırız diye. Ancak Yunanlar da başarılı olamayınca İtalyanlarla bir çatışma yaşanmayacak bölgede. Ne zaman çekilmeye karar veriyorlar? İkinci Yunan Savaşı'ndan sonra arkadaşlar bölgeden yavaş yavaş çekilecekler. Çekilme kararı alıyorlar. Kütahya Eskişehir Savaşı'nı biz kaybettikten sonra bir çekilmeyi durduracaklar. Ama hala bir savaş yok. Daha sonra Sakarya Savaşı'nda biz Yunanları yenince Sakarya Savaşı'ndan sonra İtalyanlar arkadaşlar Anadolu'dan tamamen çekilip gidecekler. Böylelikle Anadolu'dan çekilen ilk İtilaf devleti kim olacak? İtalya olacak. Yani İtalyanlarla bir çatışmamız olmuyor ve sorunu bu şekilde çözüyoruz. Yani İtalyanlar bölgeden gidecek ki şunu da söyleyeyim. İtalyanlar giderken getirdikleri silahların bir kısmını da bize bırakacaklar. TBMM'ye bırakacaklar. TBMM bunu büyük taarruzda kullanacak arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hemen notumuzu da aldık buraya. Güney cephesi arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'yla kapanmıştır. Tabii ki Hatay hariç. Yani güney sınırımız Ankara Antlaşması'yla çizilecek. Hatay hariç. Hatay'ı biz Ankara Antlaşması'nda Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakacağız. Ve 1939 yılında Hatay arkadaşlar anavatana katılacak. O yüzden güney sınırımız hangi anlaşmayla kapanıyor? Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'yla kapanacak. Neresi hariç? Hatay hariç güney sınırımız arkadaşlar bu şekilde kapanmış dedik ve Güney cephesinde bu şekilde toparlamış olduk. Şimdi Batı cephesine geçeceğiz ama Batı cephesine arkadaşlar geçmeyelim. Çünkü Batı cephesi biraz uzun. 20 dakika oldu. Burada bırakalım. Batı cephesinde farklı bir videoda devam ederiz. Farklı bir video yaparız dedik ve sonraki videomuzda görüşmek üzere.